B C A videosuna hoş geldiniz. Bugün Hay Day videosu çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on altıncı seviye bitti arkadaşlar. Bayağıdır Hay Day videosu çekmiyorum. Çek, çekmek için geldim. Evet. Şu hediye alırsam arkadaşlar on yedi seviye olurum. Aldım. Evet, çok az kalmış arkadaşlar. Şunu da artık göndereyim. Arkadaşlar on bin altı yüz doksan dokuz param var. on dört elmasım var. Evet arkadaşlar, koyun, koyun aldım. Turta fırını aldım. Arkadaşlar elma ağaçları aldım bu sürede. Hepsi kurudu. Testerem de yok kesecek. Kesecek kes, testerem de yok. Evet, paramızı aldık. on yedi seviye olduk arkadaşlar. üç tane tarla, kilim makinesi açılmış, bir testere, kumaş bir şey gelmiş, üç tane, iki tane ağaç ve tekli siparişe bir şey açılmış. Altı tasarruf etmeye başlam başlamanın zamanı geldi. İs-, iskelelerin tamir edilmesi gerekiyor. Evet. Evet, on dört bin param olmadığı için yapamıyorum. Evet, şuradaki şeyleri de göndereyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayalım. Böyle videolar gelmek istiyorsanız beğenebilirsiniz. Devamı gelecektir. Teşekkür ederim. Arkadaşlar üç tane koyunum var. Evet, yüz elli para geldi. on bir bin param olmadı daha. Şu siparişi de gönderim arkadaşlar okula. yüz yirmi para. Evet, şuralara fasulye ektim arkadaşlar. Şuraya mısır. Evet, bal kabağı ektim. Evet, ödülümüz gelmiş. Teslimatın parası. Evet arkadaşlar, e, pensiyona bakalım. Daha el altmış. Evet. üç bin ikide şu şunu al, almamız gerekiyor ama ben almayacağım arkadaşlar. İlk hmm, limanı yaptıracağım. İskeleyi. Evet, şuraya. Evet arkadaşlar, gazetelere bakacağız, ilanlara.
Evet, arkadaşıma bakıyorum. Evet, hepsi satılmış. Evet, kendi çiftliğime gidiyorum. Diğer arkadaşımın yanına gideceğim arkadaşlar. Gittim. Evet, onunkine bakıyoruz. O da hepsi satılmış. Evet. Kendi çiftliğime geldim. Şuraya ilanlar koyacağız. Evet, bir ağacı keseceğim arkadaşlar. Testeremle. Evet, üç tane tarlayı alacağım. Koyacağım.